Allah nasip ederse Kars'a göndereceğiz. Kars Sarıkamış'a. Evlatlarımız hayırlısıyla kullansın inşallah.
İnşallah.
Üşümesinler orada. Onlar vatanımızı bekliyor, bizleri bekliyorlar. Biz de burada rahat rahat uyuyoruz. Rabbim onlara güç kuvvet versin.
Amin.
Hep örgü. Bu sene İsmail boş bırakmadı bizi.
Tamam.
Boş durmak da istemiyorum zaten.
Neyse böyle işte gitti zaten bu.
Alıştık bu sene. Örgü kimi komşular yaptı, kimi kullar yaptı.
Benim telefonum.
Atkı, yele, belek, hırka, kazak örüldü yine aynı şekilde. Onları gönderdik. Onlar da oradan çocuklara giydirmişler. Bize de resim gönderdiler. Çok mutlu oldular. Diğer illerimiz için de yine çalışmalarımız devam ediyor.
Aynen öyle.
Çocuğum yokken diktim işte bir şey.
Bak senin de elin sürüldü.
Ha?
Yine aynı şekilde de şeyde de var. Sakarya'da da var şu an için gelecek olanlar.
Allah hayırlısıyla da
Yerine gider inşallah.
yerine gider kullanabilirler.
Marmara depreminden sonra evet bir gönüllülük başladı. Çok illere, çok ilçelere gönderdik. Şu ana kadar belki de 10.000 aileye bir yardım gönderdik. Gönüllülük öyle devam etti. Nerede bir mazlum, nerede bir yetim varsa dedik. Oralarda biz de destek olalım dedik.
Ölmek şart değil.
Askerlerimiz için Allah nasip ederse Kars Sarıkamış'a göndereceğiz.
İnşallah.
Askerlerimiz üşümesin. İnşallah devamında yapacağız daha da. Başka yerlere de göndereceğiz. Allah nasip ederse.
Bilmem ne giymediler.
Ama şimdiki gençler giymiyor zaten.
Ha, aynen öyle. Büyükleri öyle büyüttüm de iki ufağı modern büyüdü.
Ben de yapıyorum.
Eskiden, önceden ben de yapıyordum bayağı da şimdi yapamıyorum. Şimdi artık
İğne yapıyorduk, dantel yapıyorduk. Ne aklımız vardı be.
Hala.
Bunlar yarın Allah nasip ederse Kars Sarıkamış'taki ilçe jandarma komutanlığımıza Göndereceğiz. Evet, atkı berelerimizi Kars Sarıkamış'taki ilçe jandarma komutanlığımıza 200 adet atkı hazırladık. Onların haricinde de 150 adet de yelek, hırka, atkı, bere, şapka olmak şartıyla beraber kimsesiz yetim çocuklar için de yine o ilçedeki çocuklarımıza yine göndereceğiz. Evet, ilk yardıma 1999 depreminden sonra gönüllü olduk. Gönüllü olarak da en yakın komşunuz adı altında gönüllü bir grubu kurduk. O gruptaki tüm ablalarımız bizlere her zaman içinde destek oluyor. Buradaki de amacımız Güneydoğu'daki askerlerimiz için, evet, vatanımızı bekleyen, eksi 25-30 derecelerde bekleyen askerlerimiz için de böyle bir hazırlık yapalım dedik. Bu pandemi süreci içinde de yine aynı şekilde evde otururken ablalarımız hazırladılar. Artık yarın da itibaren inşallah göndermeye başlayacağız. Pandemi döneminde başladık. Bundan bir ay önce de zaten Muş'taki çocuklarımız için 250 adet atkı, yele, yine aynı şekilde hırka, bere, onları gönderdik. Oradaki kimsesiz çocuklara onların dağıtımı yapıldı. Grubumuzda 15 kişi mevcut. Bunların içinde de sağ olsun hastanemizde diyaliz bölümünde çalışan ablalarımız da var. Allah razı olsun, onlardan da gönül olarak onlar da bizlere de yardımcı oluyorlar. Göndermiş olduklarımız malzemelerden çok olumlu cevaplar aldık. Çocukların üzerlerine giydirmişler. Hatta bizlere de fotoğraflarını gönderdiler. Çok mutlu olduklarını bizlere ifade ettiler. Onlar mutlu oldukça bizler de mutlu oluyoruz. Buradaki atkı, yelek, hırka, kazaklarımız da 1 yaşla 8 yaş grubu çocuklarımız için hazırladık. Bunların dağıtımını yine aynı şekilde ilçe jandarma komutanlığımıza göndereceğiz. Oradan da kimsesiz çocuklarına dağıtımını jandarma komutanımız yapacak. Duyarlı gönül dostu abilerim var. Bizleri de takip ediyorlarmış. Dediler ki ip konusunda da bizler de destek olabiliriz dediler. Yine aynı şekilde de Bursa'dan da ip desteği olacak inşallah. En kısa zamanda da onları da biz de bekliyoruz. Geçen gönderdiğimiz 200 tane çocuğumuzdu. Onların haricinde de şu an için askerlerimiz için 200 tane mevcut. 150 tane de çocuklarımız için aynı şekilde nasip olursa göndereceğiz. Şu ana kadar 500 çocuğumuzu geçti. Yine de aynı şekilde de devam ediyoruz.
Bu örgüler böyle boş kaldığım zaman torunlarıma yapardım. Bu sene de sağ olsun İsmail bizim askerler üşümesin diye getirdikten sonra biz de kabul ettik. Yardım ettik, yaptık. Çocukları hemen 5-10 taneye kadar yelek ördüm. Başka askerlerinki de hep elimden geçti. Allah hayırlısıyla kullanmak nasip etsin. Onları mutlu etmek için biz de elimizden geldiği kadar 200 tane atkı ördük. Bunları askerler için ördük. Üşümesin diye. Biz de rahat ile uyuyalım.
İsmail Bey'in vasıtasıyla ev hanımları olarak bu projede destek olduk. Bu soğuk günlerde yetim çocuklarımız ve askerlerimiz üşümesin diye pandemi döneminde boş vakitlerimizde bize de eğlence oldu, meşgale oldu. Bu atkıları ve yelekleri yaptık. Bundan sonra da devamı olacak inşallah. Her zaman destekleyeceğiz. Şubat ayında 200 gönderdik. Şu anda 200 tane var. Daha öncesinden de 150 tane göndermiştik. Bereketli oluyor gerçekten. Toplu olunca güzel oluyor. Oradan güzel haberler gelince biz de burada mutlu oluyoruz. Yaptığın iyiliğin huzurunu yaşıyorsun. Daha çok destek olmak istiyorsun. Bir yandan da oradaki insanlara üzülüyorsun. Keşke böyle olmasa diyorsun ama elimizden geldiği kadar devam etmeye çalışacağız.
Ayağınıza sağlık.
Sen de sağ ol. Ben de AK Parti'nin sayesinde böyle biraz açıldım.
Hamdolsun gösterdiler büyüklerimiz.
Benim esnafım yok bu sıra. 5.
Yarın Allah nasip ederse atkılarımız kargoya verilecek. Ondan sonra Kars Sarıkamış'ta jandarma birliğimize gidecek. Allah'ın izniyle askerlerimiz üşümeyecek.